Tabii, işte kırk birinci bölümün etkileyici bir analizini, kaynak belirtmeden, sürükleyici bir dille, kuma kelimesini kullanmadan sunuyorum. Tire tire tire. kırk birinci bölüm, duyguların en sert yüzüyle izleyicinin karşısına çıkıyor. Sessizliğin bile bir ağırlığı var bu kez, Karan'ın gözlerinde kaybolan adamı görmek mümkün. Güvendiği zeminin altından çekildiği o an, bakışlarına yansıyor, öfkeyle değil, derin bir kırgınlıkla. Ceylan ise başka bir dünyada gibi. Ne söylediklerinden emin, ne de hissettiklerinden kaçabiliyor. Her adımı, kalbinin çatlayan duvarlarına çarpıyor. Onu susturan şey sadece korku değil, aşkın da gururun da çözemediği o düğüm. İki yorgun ruhun karşı karşıya gelişi, izleyiciyi hem yakıyor hem donduruyor. İçlerinden birinin gözyaşları, diğerinin kalbinde yankılanıyor. Ama kimse konuşamıyor, çünkü bazen kelimeler, en çok ihtiyaç duyulduğunda ihanet eder. Yan karakterlerse bu fırtınanın kenarında savruluyor. Her biri kendi savaşıyla meşgulken, olan biten sadece iki kişinin hikayesi değil, herkesin sınavı haline geliyor. Sadakat mi, gerçek mi, sevgi mi, cevapları vermek kolay değil. Ve final, izleyiciye zaman kavramını unutturan bir yüzleşmeyle bitiyor. Bir bakış, bir dokunuş, bir sessizlik, her şey yarım kalmış bir duanın son satırı gibi. Tire tire tire. İstersen bu bölümü bir karakterin gözünden de analiz edebilirim.